Peki biz niye artık şey e, star çıkartmıyoruz? Yani sen bir dönem jürilikte yaptın. Sonra vazgeçtin bu jüri işlerinden.
Popstar. Yo, yaptım bir iki dönem, artık yeter kadar starımız oldu yani baktım.
Niye abi? Ne, ne, neden oradan bir şöhret ya da bir, bir, bir star çıkmadı, pop star çıkmadı?
<laughs>
Ben hakikaten merak ediyorum. Ne oldu bu çocuklar?
Ya bu bir televizyon programı. Yani ben o dönemde de söyledim. Bu bir televizyon programı. Yani Popstar yarışmasında S M S'le destek veren mesela bir yarışmacıya bir bölümde iki buçuk üç milyon S M S geldiği gün oldu. Adamın albümünü çıkarttık. iki yüz bin tane sattı. Yani S M S'le aynı fiyat aslında. Yani böyle yani izleyen, bu, bu alışveriş böyle.
Anladım.
Bu kadar da kolay değil yani.
Biraz tuhaf bir durum.
Televizyon programı.
Yani e, biraz da samimiyetsizliğin göstergesi diyelim. Yani popüler kültürün içindeki samimiyetsizliğin diyebiliriz yani.
Aynen öyle.
Peki an itibariyle manşetlerimize bir bakalım. yirmi üç kırk beşten bu yana aralıksız ve canlı konuşuyoruz ve manşetlerimiz geliyor. Evet, e, Selçuk Yöntem, yes, striptizci kızların adını ezberledim ama no dance. Sunmak için sadece. Ekmek parası için de düzeltti. Ezgi Mola, e, evet tutarlıyım, sebzeleri seviyorum. Evet biraz tutarsızım çünkü sebzeleri öpüyorum. Ercan Saatçi, ne kadar eleştiri o kadar sevgi mi? O zaman bir şeyleri ters öğrenmişim. E, Türkü Turan, üç yıl önce on altı yaşında, bu yaz on yedi yaşında oldum. Umarım yirmili yaşları tutturacağım artık bu gidişte <laughs> diyerek.
O cümle, o cümle benim değil, siz öyle yazmışsınız.
Tabii canım benim, ta- tamamı bizim tarafımızdan yazılmış. Yani gördüğünüz gibi bir basının bir konuyu alıp nasıl rezil edebileceğinin göstergesi.
Oh be.
Vallahi gerçekten öyle.
Kabul ediyorum, bu kadar rahatım işte.
Evet.
Peki e, sen şu kadar rahat mısın? Kaç filmin var?
Ee, dört tane var.
Çektiğin değil, koleksiyonunda.
Ha.
<laughs>
bin beş yüze yakın vardır herhalde.
bin beş yüz seksen altı.
Şahin K film var mı içinde?
Yok.
Şahin K filmi olmayan koleksiyon olmaz yani.
Yok ama hepsi orijinal neredeyse.
Bunların hepsini izlemişsin galiba değil mi?
Evet.
Ya enteresan bir şey.
Bir de orijinal alıyorum. Korsan da almıyorum.
Ne para eder ya?
Hiç mi almadın yani?
Alıyorum mesela daha D V D'si çıkmamışsa, çok beğeniyorsam gidip tekrar orijinalini alıyorum. Tekrar izliyorum çünkü.
Ha önce bir korsanına bakıyorum, tutarsa orijinalini de alıyorum diyorsun.
Yani çıkmamışsa evet.
Ya ne olur. Ya böyle şeylere, konulara girmeyelim ama şu konulara girelim. Senin ağzın biraz bozukmuş ya.
Yani birazcık kaba olduğum doğrudur. Daha doğrusu bir oğlan çocuğu gibi yetiştirildiğim için biraz böyle erkek gibi konuşmam vardır.
Evet ya. Ağıt'a benziyorsun yani. Abine.
O benden daha kibar.
<laughs> Abin dünyada gördüğüm en zarif adamdır ya. Bunda, bunda çok net söylerim yani.
Evet, çok çok zarif bir adam. E, bilmiyorum, ailede bir kaba lazımmış, ben olmuşum herhalde.
Biraz tersine şey yapıyorsun.
Evet, aynen öyle.
Arada bir barın arkasına geçtiğin oluyor mu böyle değişiklik olsun diye?
Ya bir uzun birkaç yaz uzun dönem çalıştım zaten Bodrum'daki barda. İşte çalışmak istiyordum on beş, on altı, on yedi, on sekiz yaşlarım hep yazın üç ay Bodrum'da barda çalışarak geçti. Garsonluk yaptım, barmetlik yaptım. Çalıştım.
Bayağı bir şey oldu diyorsun peki.
Güzel kokteyl yaparım yani.
Ya e, Selçuk abi seni gece hayatında bazen görüyoruz. Ya bu şeyler seni seviyorlar bir kere. Magazin kameraları seviyorlar.
Yok yok, çok hiç öyle bir şey değil.
Ya seviyorlar. Ya yanında Oktay oluyor bazen, başka arkadaşlarımıza.
Ha öyle tabii canım, normal yani.
Ama yani sen o kareye falan takılıyorsun. Şeyi soracağım yani çok gezen mi bilir, çok izleyen mi bilir?
Yani e, birbirinden pek ayrılmazlar. Gezen de çok bilir.
Hı hı.
İzleyen de bazı gözlemlerle e, haznesine bir şeyler koyabilir. Buradan nereye varacaksın?
Şuraya varacağım. Ee, şeyde özellikle son dönemde eskiden tabii film artistleri, aktörler bu kadar hani magazinde popüler değildi. Daha çok şarkı, değil mi Ercan? Yanılıyor muyum?
Evet.
Daha çok şarkıcılara dönüyordu şeyler. Şimdi tam tersine artık tamamen dizi yıldızları popüler. Bu bir dönem sonra birilerini şımartır hale getirebilir mi? Hakikaten bizden tamamen izole eder mi?
Aslında bu neyin popüler olduğunu gösteriyor.
Yani şımartır hale getirir. Zaten getirmiş durumda da bence. E, bu e, bir takım duyguların, alışverişlerin olduğu sanat dallarını daha da yüceltecektir. Yani handmade, el işi daha anlamlı kalacaktır. Nedir bu tiyatrodur, nedir bu konserlerdir, ne bileyim senfonisi, resim, sergilerdir.
Hı hı.
E, bu bir dönem. Hani demin niye müzik dediniz sordunuz Ercan'a.
Hı hı hı.
E, çünkü melodi üremiyor. Çünkü duygular köreldi. Çünkü duygular körelmesi çok e, teknik bir anlamda deformasyona uğrattırdı her şeyi. E, bu da ona benzer bir şey. Yani e, canlı ilişki, performans daha etkili olacaktır. Bu çok geçici bir olaydır. Çünkü bunun varabileceği bir nokta yok. Ulaşabileceği bir nokta yok. Ama o canlı performans her zaman çok önemli yerlere ulaşmıştır. Müzikte de, tiyatroda da, balede de, operada da.
Anladım.
Yani Batı zaten bu anlamda bizden çok farklı. Biz biraz kendi derdimize yanalım yani.
Peki. E, Aşk-ı Memnu'ya dönelim. Abi dizide hiç kimse boşta kalmadı maşallah. Bizim Bahçıvan hariç. Beşir'i, onu da geçen de Beyaz Show'da gördüm. Güzel bir skeçte oynuyordu.
Hmm.
Hiç fena değil. Ee, nasıl değerlendiriyorsun yeni işleriyle eski arkadaşlarını?
E hepsi, evet Hazal çok iyi, çok da güzel gidiyor dizisi.
Mesela bir Hazal. O artık Feriha.
E, Beren zaten hemen başladı, o da çok iyi gidiyor. E, Kıvanç, evet yani hepsi çok çok iyi gidiyor. Tabii burada hüzünlü bir olay var. Biz kolay kolay bir araya gelemeyeceğiz. Çünkü o kadar bir yan yana bir fotoğraf oluştu ki ben özlüyorum onlarla tekrar birlikte oynamayı. Ama uzun bir süre galiba bir araya gelemeyeceğiz.
Galiba hepsinin dizileri falan uzun sürecek.
Evet.
O yüzden gelemeyeceksiniz. Peki senin bir de bir çikolata reklamın var. Gizli reklama girdiği için çikolata reklamı olduğunu söylemiyorum ama çikolatayı hakikaten e, sever misin? Ve yani bitterini mi seversin?
Severim gerektiği kadar. Efendim?
Bitterini mi seversin?
E, Bitteri...
Bihter.
O Bihter oldu ya sonradan.
Evet.
<laughs> O zaten Bihter diye düzeltti.
Evet. Bitteri sevmezdim ama şimdi seviyorum.
Seviyorum diyorsunuz.
Çünkü güzel olmuş.
Hayırlı uğurlu olsun.
<laughs>
Peki. Efendim ensenizi görebilir miyim ayıp söylemesin?
Neden?
Ensenizde bir şey yazıyormuş da.
Ha, dövme var evet.
Nedir, ne yazıyor?
Ben varım yazıyor.
Ne gereği var? İyi ki varsın yani.
Bu benimle hani ya <laughs> yani benim çocukluğumdan kalan bir anısı vardı o yüzden ama bunu açıklamayacağım.
Biz senin var olduğunu biliyoruz ve iyi ki varsın.
<laughs> Ya benimle böyle çok
Şimdi sen burada açıklamayacaksın. Yarın bununla
Allah aşkına açıkla
Mesut
ilgili bir basın toplantısı
şunu. Gel
kızım her şeyi
yapacaksın.
şunu ya. Gel. Gel
açıklamak zorunda mı
Allah.
şunu açıkla, rahatlayalım.
ya? Çok üstüne gidiyorsun.
Ama abi ya ne olur ya bir baba olarak sen de biraz müdahale et, gözünü seveyim ya.
ya bir şey söyleyeceğim. Kötü bir şey yok ki. <laughs> Niye?
Yok tabii ki.
Hiç görmedim ben onu.
Çok beğenmiyorum. Ha, ben varım enteresan bir şey.
Ben de
Aa çok güzel, harika.
Harikaymış ya.
Değil mi?
ben de bakabilir miyim?
Ya çok
Vallahi çok güzel.
Ezgi.
varlıkla alakalı bir anlamı var bende.
Ha, yani şeyle, varoluşla ilgili bir şey.
Evet, aynen öyle.
Çok güzel.
Anladım yani.
Tamamen onunla alakalı.
Enseyi yaptırma. Ha, ya harika geldi.
Açıklayayım. Yani hep olsun ama her dakika görüp de sıkılmayayım diye ense köküme yazdırmak istedim o yüzden. Çok seviyorum onu.
Muhteşem. Ee, aşırı kontrollü olduğun doğru mu?
Kontrollü, kontrollüydüm demek istiyorum çünkü dikkat ediyorum. Fazlası da hoş olmuyor, çok sıkıcı oluyor.
Ne zaman kaybettin kontrolü?
Yok, kontrolü kaybetmedim.
Ha, iyi.
Dikkat ediyorum. <laughs> Fazla tadını kaçırmak istemiyorum.
Sebzeleri öpmek istemiyorum.
Kontrollü
Tabii neden o?
Kontrol ediyorum.
kontrolsüz yani biraz değil mi?
<laughs> Şey ya, fazla böyle Selçuk abi de bugün burada da aynı şeyi söyledi. Anı yaşamak durumu var ya, ben onu es geçiyorum fazlasıyla bunu yaparken.
Hı. Sen o anda yoktun ki burada.
Ha?
Sen o anda yoktun ki anı yaşam. Ya o bir Zernay bir konuşurken sen orada oturmuyordun.
Yok muydu? Ben gelirken dinliyordum sizi radyoda.
Ha eyvallah tamam.
Evet evet.
Aa tamam korktum.
O yüzden geliyorum yazdım Twitter'dan.
Ya bir an korktum hakikaten ne oluyoruz diye ya.
Ne oldu <laughs> diye.
Ha.
Yok.
Takip etmiş.
<laughs> Geldi.
Ne yapıyorsun?
<laughs>
Ha? Bana laflar söylediniz ama ben her şeyi takip ediyorum.
Hakikaten. Hakikaten. Sana laflar hazırladım ama sen bana daha ağır laflar hazırlamışsın.
<laughs> Estağfurullah, olur mu?
Peki kendisiyle dalga geçen insanlara e, bayılırım hakikaten. En çok kendine dalga geçtiğin, mavrasını yaptığın yönün nedir?
Ya yani geçen bunu yapamazsam zaten kimseye bir şey söyleyemem. Yani başkalarına bir şey söylemek için yapmıyorum ama hani farkındayım ve niye yapmayayım ki? Çünkü komik yani bu durum. E, dolayısıyla ben de e, bunu çok rahatlıkla söyleyebiliyorum. Çok, bence çok da rahat bir şey, büyütülecek bir şey bile olduğunu düşünmüyorum.
Müthiş bir şey. Bu kız hep böyle güler yüzlü mü?
Evet.
Set arkadaşlarını almam lazım.
Hep öyle.
Öyle mi gerçekten Selçuk abi?
Evet gerçekten öyle. Müthiş.
Böyle gülüyorsun.
E, kesin yani.
Hatta çok ciddi görünürken bir anda öyle bir şey söylüyor ki gülmeye başlıyor herkes.
Ya, <coughs> ya bir gün bile görmedim yani ne türküyü ne onda yani böyle bir surat.
Öyle bir durum var.
Hayır, müthiş pozitif enerjileri olan, çok iyi yürekli olan iki insan var burada.
Müthiş bir şey ya böyle insanlarla çalışmak. Peki bu sen misin Ezgi? Benim bakalım. Bu sen misin?
Evine gideceğiz, orada bir yılbaşı mılbaşı. Dedim öncesinde bir duble koyayım da şöyle kendime gelivereyim. Herkese sağlık dilerim, sıhhat dilerim. O ahlaksız adam var ya o. Onun Allah belasını versin kanka. Onun gibilerin. Ben oradan yola çıkarım,
Bu ne bu?
Bu ne? Ya bunları Facebook'ta video yap.
yürürüm, anlayan anlar. Vardır benim de yollayacağım mesajlar. Allah bin türlü belasını versin bunların, tövbeler tövbesi. Ben bela okumam. Ne hak ediyorsa o gelsin başına kanka. Alan alır lafını, alan alır lafını. Ben iyi yürekliyim. Vallahi kendime şöyle bir bakıyorum da bu ben değilim ha. Yemin ediyorum maymuna döndük ama hadi hayırlısı olsun. Hadi bakalım. Güzel bir yıl olsun. Herkesin işi gücü rast gitsin. Allah yolumuzu açık etsin conkiler. Öpücük attık lan.
Jonkiler.
Bu da bize uymadı ya ne?
Ne bu, bu ne?
Sanıyorum en iyi kısa metrajlı filmim bu.
Ezgi haberim yok, bu ne?
Abi süper.
Ya Ezgi Mola videoları diye bir grup açtık Facebook'ta.
<laughs> Bu fena bir video ama. Ne bu,
Ya
Çok iyi.
yeni yıl mesajı mıydı?
benim bunlar böyle, hayır ben e, bu çalışmadığım dönemde yavaş yavaş sıkılmaya başladım. <laughs> Yavaş.
Hiç belli olmuyor.
Yavaş yavaş.
<laughs>
Sonra artık internette bile yapacak bir şey bulamamaya başladım. Sonra bilgisayarı karıştırmaya başladım ve bu efektleri <laughs> buldum.
O efekti sevdin.
Ondan sonra bu tiplemeler var değişik değişik. Hani yaklaşık bir on on iki tane var herhalde. Ve hepsinin hikayesi var. Yani izlemek, tabii tabii Facebook'ta Ezgi Mola videoları.
Bunun bir adresi var mı insanların izleyebileceği? Ezgi Mola videoları diye giriyorsunuz efendim.
Evet, arkadaşım açtı bana bunu.
Yani
Yani çok ısrar ettiler çünkü ben bunları açıp bir iki tane izlettikten sonra yok mu video? Hadi video. Sonra bir baktık arkadaşlar video izlemeye geliyor. Birkaç tane çek de seni <laughs> izleyelim diyorlar. Ondan sonracığıma sonra bir arkadaşım işte Barış dedi ki ya açalım hani bir grup. Çok eğlenceli. Bizim kafada olanlar eğlenir en azından. Ne olacak ki? Benim de çok da öyle rezil oluruz kaygım açıkçası yoktur. Biz eğleniyorduk.
işte yok ya, çok son derece de keyifli bir işti.
Çok samimi ya.
Tebrik ediyorum seni hakikaten bu cesaretin için. E, müthiş, müthiş bir kızmışsın ya sen.
Ay, yani eğlendiyseniz ne güzel. <laughs> Teşekkür ederim.
Vallahi müthişmişsin, harika. İzlemekten hiç haz almadığın futbolcu var mı Ercan?
Alex diye bir araya giriyor. <laughs>
<laughs>
Ama araya giriyor değil mi?
Ercan dedim ama yani.
Şuursuz. <laughs> Şaka yapıyorum, bence Alex çok iyi bu arada.
Tabii. <laughs>
Çok iyi ya. Ama gitgide Selçuk abiye yanaşmaya başladı.
Eyvallah.
Değil mi?
<laughs> Yavaş yavaş.
Ortada dediler bana ama ben <laughs> Selçuk abiye doğru.
Senin var mı Ercan? Ya da bir takım.
Ee, yok ya. Yani iyi futbol oynayan herkesi seyretmeyi seviyorum ben.
Hı hı. Haz alırım diyorsun. Peki dinlemekten hiç haz etmediğin bir şarkıcı var mı?
Evet, evet.
Muhakkak vardır ya.
Gerçeği söyle ne olur ya. Sen hakikaten gerçekleri söyleyen bir adamsın.
Ee, var. Elbette var. Yani dayanamadı. Yani dinlemeye, yani çok uzun süre dinleyemeyeceğim, tahammül edemeyeceğim sesler var.
Türkiye'de
Delikanlıysan söyle Ercan.
Türkiye'de tabii.
tanıdığımız
Tabii tanıdığımız.
liste başı olabilen.
<laughs>
E, tabii ki yani.
Madem açık açık konuşuyoruz.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs>
Onlar işte.
Baş harfi A.
O kim lan?
<laughs> Kendi şarkılarını nasıl buluyorsun? Şöyle bir geçmişe bakınca.
Ee, ya ben kendi şarkılarımı çok aslında hani içlerinde sevdiklerim var gerçekten ama o kadar çok şarkı yazmışım ki mesela bazılarını hakikaten aa bunu yazmıştım diyorum. Mesela geçen de dinliyordum Ayşegül Aydınç'a yıllar önce bir şarkı yazmışım. O söylüyor.
Hangisi? Ben çok bilirim.
Ya geçen de yayınladık,
Söze ne hacet
<laughs>
biliyoruz onu.
diye. Ee, mesela onları tekrar böyle keşfedince seviyorum. Yani o yıllarda öyle, bu duygularla bir şeyler yapmışım diye. Yani onları seviyorum ama çok popüler olmuş şarkılardan biraz yoruluyorum ben. Benim mesela bir yastayım furyası.
Ya evet yani Ferhat'la birlikte çok popüler oldu.
Yani tamam çok sevildi o şarkı ama bana hep yastayımla ilgili bir şeyler söylenmesinde yani şarkıdan soğudum biraz açıkçası.
Ama sen Bir saat on dört, bir saat diyorum. Bir dakika on dört saniyelik harika bir şeyim var.
Sayenizde. Evet,
Galiba
Bence de çok güzel ya.
ben, benim de favorilerimdendir.
ya galiba hani bin yılın klasiğidir o.
Ben, yani onu, onu da ayrı tutarım. Bir de Kara Kışlar diye bir şarkım
Vazgeçilmez.
O da çok güzel bir şarkı.
vardı. Onu da ayrı tutarım.
Ya harika şeyler var. Peki e, hangisi iyiydi? İzel Çelik Ercan mı? Ufuk Ercan mı? İzel Ercan mı? Ertuğrul Ercan mı? Grup Vitamin mi?
Bu beşinciyi anlamadım bu.
Grup Vitamin.
<laughs> Ondan önceki dördüncü.
Ertuğrul Ercan.
O ne ya?
İkili.
Bu Ertuğrul Ercan derken?
Şimdi senin hakkında mesela bir araştırma yaptık. Ee, şeyin Ercan'ın grupları diye. Bunların içinde Ertuğrul Ercan da çıktı. Yani eski kayınpederle sen. Bunu da koyduk.
Ha, eyvallah.
Yani koymada olmazdı, ayıp olurdu. İsim koymasaydık. Ertuğrul abi sevgilerimizle geçen cuma konuğumuz oldu. Muhteşem bir konuktu.
İzlemiyorum.
Hangisi daha iyiydi?
İzel Çelik Ercan tabii ki.
En iyisi olur değil mi?
Yani o iyi bir gruptu hakikaten. Bir de en amatör, en samimi, en böyle sahici duygularla yaptığımız, müzik yaptığımız dönemde o. Çok kaygımız yoktu. Kendi paramızla stüdyoya girip rahmetli Melik Kibar bize indirim yapmıştı falan.
Ama başkalarının parasıyla çıktınız.
Yani
Kendi paranızla girdiniz, başkalarının parasıyla. Bayağı sattı yani değil mi o şey albüm?
evet sattı ama sattığını biz iki üç yıl sonra öğrendik.
Ya o çok kötü bir şey ya. Yaşlar küçük olunca.
Üzücü.
Sen kimseye yapmadın ama öyle değil mi?
Asla yapmadım.
İşte budur abi.
Yani ben e, yapmamak bir yana, yani bir müzik şirketi patronluğuna soyunmak delilik ama en azından müzik sektöründe olmadığım yer kalmamış oldu. Ee, en büyük acımasızlığı kendime yaptım. Sadece kendime. Çünkü o dönemde tamamen üretimi de bıraktım. Yani müzik yazmayı da bıraktım.
Kendime de albüm yapmadım. Adam daha ne yapsın ya? <laughs> Hakikaten ya.
Ee,
Peki.
Arkadaşlar kaçalım, sunucunun da evi var.
<laughs>
<laughs> Yani çok şey yaptık, zorluyoruz.
<laughs> Peki. Son, son sorumuz geldi.
Evet, Mesut'u.
Ee, iki bin bir senin için ilginç bir yıl olmuş e, Türkü.
<laughs>
Şeyden dolayı yedi ayrı iş çıkarmışsın iki bin on bir e, içinde, pardon çok özür dilerim, iki bin bir dedim.
iki bin bir. Evet.
iki bin on birde yedi ayrı iş çıkartmışsın.
iki bin birde altı yaşındaydı çünkü.
iki bin on ikiden bir beklentimiz var mı? Bir skor.
Ee, yani
Alt mı olur, üst mü olur?
Bu kadar herhalde olmaz. Böyle bir şey hayatımda olmaz herhalde bir daha. Ama iyi sinema filmleri var. Gör- gözüküyor ama bilmiyorum da tam seneye mi olacak, öbür sene mi olacak? İşte görüştüğüm bir şey de var bir yandan.
Olsun.
Var, var işte.
Ne olursa olsun hayırlısı olsun. Verelim bakalım ne eksiklerimiz var. Kapatıyor muyuz? Şu son şeyleri verelim, öyle gidelim bari. Ee, benzerleri verelim. Bugün benzerleri verelim. Facebook'ta sadece e, Türkiye için vereceğim. Evet, benzerleriniz var dünya üzerinde. Bulmaya çalıştık. Bulabildik mi? Siz karar vereceksiniz.
Ben şu fotoğrafları merak ediyorum abi.
İşte onlar geliyor.
Heh.
Bana hangi uzak doğuluyu buldunuz acaba? Bunlara bayılırım ben.
Ha.
Selçuk abi senin hakikaten benzersin ama bizim için benzersiz olan bir başka e, kralımız da Ayan abiydi. Nur içinde yatsın. E, arkadaşlarla çok tartıştık.
Ne mutluluk.
Olmalı mı, olmamalı mı? E, Ruşen'in lafıyla Ruşen ne olsun diye yaptık biz bunu.
Ben kendimi biliyorum. Cüneyt Arkın. Benim çocukluk resimlerim var mı?
Güzellik olsun diye yapmışız abi.
Ama Ayhan Işık yani gerçekten Türk sinemasının yani fizik olarak, üslup olarak bir çizgisi.
Öyle, öyle çıkar. Facebook'taki resim sensin değil mi?
Muhteşem bir jöndü. Nur içinde yatsın.
Müthiş bir jön. Evet.
Ee, siz de harika bir aktörsünüz ve bizimle hep birlikte olun. Evet, sıradakine gelelim hemen.
Teşekkür ederim.
Aa, çok teşekkür ederim.
Oo, çok iyiymiş bu.
Ezgi, yani Mile'yi bilirsin.
Vay be.
Bizim Mila Kunis ya.
Mila canımdır benim konservatuvarda diye. <laughs>
Konservatuvarda arkadaşım. Fakat benziyorsunuz.
Sebze bölümü.
Teşekkür ederim.
Kabul et ki benziyorsunuz yani.
O kadar güzel bir oyuncu ki.
Milyona benziyor.
Çok güzel.
Ciddi benziyor. Ben de şu an fark ettim ki benziyor.
Teşekkür ederim. Yani
Hakikaten
Bazen bazen şaşırmıyorsun.
söylüyorlardı Twitter'da da ama böyle görmek mutlu etti tabii.
benziyormuş ya.
Çok güzel bir kadın.
Bu, bu, bu kadar bu kadar yakın benzerliği beklemiyordun
Bu iki
Teşekkür
değil mi?
fotoğraf
ederim ya.
Rica ederim.
özellikle çok benziyor.
Beklemiyordum.
Çalıştık.
Işığını o kadar güzel yapmışsın. <laughs>
<laughs> Yarın bu konuda da bir basın toplantısı yapacağım diyorsun.
Değil mi?
Peki sıradakini aldım hemen. Evet, e, Ercan Saatçi ve Jensen okuyamıyordum.
Ya.
O abi kim?
Abi sallama bir isim o, ben sana söyleyeyim. Ayak falan yazıyor mu?
Ha, tanıyor muyuz abi? Ha.
Duyduk.
Çıkarta stüdyoda tanıyan var mı? Ruşen, tanımadığın adamlarla adamı niye yan yana koyuyorsun abi?
Abi bir, bir dakika, bir, bir şeyi düzeltelim. O soldaki de ben değilim zaten.
Bunu.
Yani. <laughs>
Yıllar yıllar önce.
Evet ya, Küçük Emrah'a benziyor. O ne? Aa, her şey karışmış. Peki geçiyoruz sıradakine.
Aa ne güzel.
Audrey Tautou.
Evet ya.
Evet, çok güzel.
Niçin olmasın?
Dünya tatlısı bir kadın.
Şahane.
Hakikaten de benziyorsun.
He.
Vallahi güzel benzetmişsiniz.
Süper.
Adeta Türk.
Audrey Tautou.
Evet. Bir de senin için özel yaptığımız bir fast food diyeti var. Onu lütfen sadece Türkiye için yapalım.
Ay bize göresi de bulunsun
Hadi
Ta öyle
dünyada tüm
inşallah.
mi? Sana göresi de.
uzmanlara.
Tamam. O zaman ver baştan al bakalım.
Çok güzel olmuş.
Sen bunu olmak istiyordun değil mi? Sıfır beden.
O kadar demeyelim de yani.
Saçmalama.
Ha. Sıfır beden sıkıntım vardı ama şu hale getirebiliriz.
İkisinin arası iyi olur.
İkisinin arası.
Yok be, bozma.
Peki Ezgi'ye güzel bir nostalji yapalım. Sıradakini alalım.
<laughs>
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 Çok acayip olmuş.
Harika ya. Vallahi güzel durmuş.
Ay olacak şey değil.
Ben bunu
Aman
Ve
kendime yaptım.
Allah'ım.
<laughs> aman Allah'ım
Oh çok şükür.
<laughs>
evet. Ve sıradakini alalım. Bu